Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nde bir seçim süreci de var biliyorsunuz. Buna dair son durum nedir? Onu da paylaşalım hemen. ABD Temsilciler Meclisi'nin Demokrat Partili Başkanı Nancy Pelosi meclisin çoğunluğunun Cumhuriyetçilere geçmesinin ardından Demokratların liderliği için tekrar aday olmayacağını açıkladı.
Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılan ara seçimlerde Cumhuriyetçilerin Temsilciler Meclisi'nde çoğunluğu kazanmasının ardından Demokrat Parti tarafında koltuk değişimi haberi geldi. Amerika Temsilciler Meclisi'nin ilk kadın başkanı Nancy Pelosi görevi bırakacağını açıkladı.
And it is the oath that stitches us together.
Pelosi, 8 Kasım'da yapılan kongre ara seçimlerinin sonucunda Temsilciler Meclisi'nde Cumhuriyetçilerin çoğunluğu kazanmasının ardından genel kurulda bir konuşma yaptı. Pelosi, bir sonraki kongrede demokratların liderliği için yeniden aday olmayacağım. Benim için yeni bir neslin çok derinden saygı duyduğum Demokratik Parti'ye liderlik etme zamanı geldi ifadelerine yer verdi. Pelosi, 1987'de Temsilciler Meclisi'ne seçildiği Kaliforniya'yı temsil etmeye devam edeceğini de açıkladı. Nancy Pelosi'nin Ağustos'ta Tayvan'a yaptığı ziyaret Amerika ve Çin arasında tansiyonu yükseltmişti. 8 Kasım'daki seçimlerde oluşan yeni kongre 3 Ocak 2023'te toplanacak.
We are prepared to lead, regardless of the size of the majority.
Pelosi'nin yerine yeni başkan seçilecek. Başkanlık için Cumhuriyetçi Kevin McCarthy'nin adı geçerken Demokrat Parti liderliği için seçimse 30 Kasım'da yapılacak.
With that, let's open it up for questions.